Arkadaşlar merhaba. Bugünkü telefonumuz Samsung A31. Bugün 21 Kasım 2020 itibarıyla Teknosalarda 3000 lira civarında bir fiyatı var. Şimdi böyle canlı yayında keselim açalım dedik. Şimdi A31 6.4 inç ekran, 128 GB dahili hafıza, 4 GB belleği var. Bunun bir üstü A51 arkadaşlar biliyorsunuz. Ama bunun bataryası 5000 mAh. A51'in 4000 mAh. Şöyle ilk önce şuna bir bakalım. İçinde biraz boş zaten kutu ama boş gibi geldi de bana. Bakalım. Bir şey yok. Zaten bir şey yokmuş. Bir hızlı başlangıç kılavuzu, bir garanti kartı. Dediğim gibi değişir batarya yok. Klasik. İçindeki ürünler bakalım. Bir adet kaçlık? 15'lik şarj. Yani Made in Vietnam. Bir adet ilk nesilden kulaklık. Şarjın kablosu. Kutumuz bundan ibaret. Telefonumuz Infinity U Display diyor. U-Lloyd Quad kamera diyor. Bir saniye arkadaşlar. 48 megapiksel kamerası var. Önde parmak izi okuyucu var. Şöyle açıyoruz. Bir saniye. Evet, şimdi jelatinini açtıktan sonra arkası böyle bir kristalize, gördüğünüz gibi renk değişmeleri var. Özel bir beyaz bu. Mercan beyazı tarzı bir şey diyorlar buna. Güzel ama arka tarafı gerçekten güzel. Başka ne söyleyebilirim bununla ilgili, bir açalım bakalım. Ya Allah bismillah diyelim. Üzerinde kırılmaz cam yok. Bu civarda alınacak telefonlar dediğim gibi A51 ya da P40 Lite var ama P40 Lite'da da biliyorsunuz Huawei'de bir Gmail, Google sorunu var. Süper AMOLED ekran. 60 Hz ekran yenileme. 2020'nin Mart'ı gibi çıktı arkadaşlar. 16 milyon renk. Dediğim gibi 5000 mAh. Hızlı şarj var. Kablosuz şarj yok. Değişir batarya yok. Efendim söyleyeyim. İkinci arka kamera. Dediğim gibi 4 tane kamera var arkasında. Şöyle göstereyim kameraları. Evet. Başka MediaTek Yonga seti. Bir açılsın bakalım. Başlayalım diyor. İleri diyoruz. Son kullanıcı sözleşmesi diyor. Hepsini zaten ister istemez işaretliyoruz. Sonraki diyoruz. A ekle diyor. Bunu atla dedik.
Verileri kopyalayın diyor. Buna da kopyalama dedik. Daha sonra dedik. Açılıyor diyor. Ekran gerçekten güzel, canlı. Parlak bir ekrana sahip. Desen yüz tanıma. Bunu da şimdi atlıyoruz. Yine de atlansın. Bir bakalım. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Kızılötesi yok. Radyo var arkadaşlar bu arada. Buna şimdilik Samsung akontumuz yok. Geç diyoruz. Geç diyoruz buna. Son diyoruz. Bir ekran gelsin, onu görelim. Dediğim gibi radyo var. Suya dayanıklık, toza dayanıklık yok. Güzel bir arayüz geldi. Renkler canlı. Netflix üzerinde, Facebook üzerinde, birkaç uygulama üzerinde geliyor. Evet, Samsung Health'i, Google'u, YouTube'u, Gmail'i hepsi zaten kurulu, hazır bir şekilde geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi ekran geçişleri hızlı ama daha hiçbir şey yüklemedik. Yükleyip ekstra bir test daha çekmemiz gerekecek. Görüntülü konuşma var. 3G görüntülü konuşma var. Parmak izi okuyucu dediğim gibi var. Bildirim ışığı yok. Bildirim ışığı yok. LED ışık yok. Başka aldığım notlara da bakıyorum bir yandan. 2020 Mart çıkışlı, evet. NFC var. Dediğim gibi yani orta segmentin bir tık üstü diyebiliriz. Artık 3000 liranın altı telefonlar zor. İşte Xiaomi'ler falan var. Hani oyun tarzı istiyorsanız daha Xiaomi'ler, Redmi'ler belki 3000 TL civarına bunlar bulunabilir. Bir de kamerasına bakalım. Hazır açmışken hemen bakalım kamerasına da. Biraz tabii ters ışık yapıyoruz buradan ama evet, hızlıca çekiyor ve aşağıya atıyor. Reddet diyelim. Evet. Daha bir dikkatli çekimde daha net çıkacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar daha detaylı HDR'yi kapatmışız zaten. HDR açık değil. Daha detaylı bir çekim daha yapacağız. Sorularınız olursa alta yazabilirsiniz. Ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok sorular geliyor ama abonelik az oluyor. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.